İnsan hakkıyla bildiği Allah'a bildiği şekilde iman ederse okunan Kur'an meclislerinde kalbi ferahlık duyar. Kalbinde bir darlık olmaz. O mecliste huzur bulur. İnsan hakkıyla Allah'ı bilse, hakkıyla bildiği Allah'a hakkıyla inansa ve amel etse, Kur'an-ı Azimüşşan'ın okunmasıyla kalbi ferahlar. O meclisleri, o ilim meclisleri Allah'ın ayetlerinin, peygamberin hadislerinin, ulemanın kelamlarının okunduğu meclislerde ayrılmaz. Oranın manevi zevki, huşusu onun gönlünü kaplar ve o meclisleri arar. Öyle bir meclis olsa da bulunsam ve en büyük ganimet bilir. Yani zikir meclislerini, ilim meclislerini en büyük ganimet bilir. Muhterem kardeşlerim, biz insanları Allah Teala topraktan yarattı. Rabbul Alemin'le toprak arasında hiçbir münasebet, hiçbir alaka yoktur. Allah Rabbul Alem'dir. Yani bir toprakla, bir çamurla Rabbul Alemin olan Allahu Azimüşşan'ın hiçbir alakası yoktur. Fakat insan Allah'ı zikrede zikrede, Allah'tan, peygamberden bahseden sohbetleri dinleye dinleye bir alaka oluşur Mevla ile kul arasında. O alakadan sevgi meydana gelir. Muhabbet meydana gelir. O alaka çoğaldıkça Allah Teala'nın nuru o kulun kalbini kuşatır. Mevla Teala'nın muhabbeti, sevgisi, haşyetullahı o kalbi kaplar. O zaman o insan Kur'an-ı Azimüşşan'ın okunduğu, anlatıldığı meclislerde kalbi ferahlanır, huzur bulur. Bundan uzak olan, nefsani, bedeni, şehvetlerin arzusunun peşine giden insanlar ise gaflet uykusunda, cehalet karanlığına daldığından dolayı Kur'an ayetlerinin okunduğu meclislerde onun kalbi daralır. Kur'an-ı Kerim'de Mevla Teala bu anlattıklarımı tasdik eden şu ayet var. Femen ol bir kimse ki yuridillahu, Allah murad ediyor, en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam. Allah onun kalbini İslam'la şerh ediyor, genişletiyor. Yani ruhu, kalbi Allah'ın ayetlerini kabul ediş, yani elverişli hale getiriyor. Allah'ın emrine imtisal, Allah'ın kitabına sımsıkı tutunmayı onun kalbine güzel gösteriyor. Bak, femen yuridillahu en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam. Kalbini İslam'la şerh ettiği, genişlettiği, rahatlattığı, ferahlattığı insan bir midir? Femen yuridillahu en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam.
Fevve alâ nurun min rabbih. Muhakkak o Allah, Allah'ın nuru üzerinedir buyuruyor. Ve men yuridillahu en yec'alehu sadrahu dayyikan haracan keennema yes'a'adu fis-semâ kedâlike yec'alullahu rizqi alellezîne lâ yu'minûn. Allah Teala delaletiyle, yani Mevla'nın mudul ismi de var. Mudul sıfatıyla Mevla bir kuluna tecelli ediyor. Onun kalbi darlanıyor. Ona Allah'ın bir emrini yerine getirmek sanki semaya merdivansız gökyüzüne yükselmek ne kadar onun için imkansız gelirse Allah'a itaat etmekte, Allah'ın bir farzını yerine getirmekte ona o kadar ağır gelir. Yani kalbini daraltır. Kur'an okunduğu zaman kalbi daralır. Hiç duymak istemediği şey ayet hadis olur. Bak. Femen yuridillahu en yudillehu, bak Allah Teala onu sapıttırıyor. En yudillehu yec'alhu sadran dayyikan. Kalbini kılıyor. Nedir bu? Dayyikan. Dar. Okunan ayetlerden kalbi darlanıyor. Duramıyor yani. Denizden çıkan, sudan çıkan balık gibi zıplıyor. Onun için mümin halini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ta, e, tasvir ediyor. Mümin camide suyun içindeki balık gibi rahat eder. Balık nasıl ki suda rahat eder? Mümin de camide, ilim meclislerinde, Allah'tan, kitaptan bahseden meclislerde rahatlar. Aynı balığın sudaki hali gibi rahatlar, ferahlanır. Münafık ise onun hali camide, ilim meclislerinde tıpkı sudan çıkan balık gibi. Nasıl ki balık çırpınır, bir an önce kendini denize atmak ister. O insan da o meclislerden bir an önce çıkmak ister. Çünkü inanmıyor ya, kalbinde iman yok ya. Bundan dolayı duydukları şey hep onun aleyhinedir.